Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İşte bu peygamberler arasından bir bölümünü diğerlerinden üstün kıldık. Allah onlardan kimiyle konuştu, kimilerinin de derecelerini yükseltti. Meryem oğlu İsa'ya da açık deliller verdik ve onu Ruhul Kudüs, Cebrail ile destekledik. Eğer Allah dileseydi kendilerine apaçık deliller geldikten sonra onların ardından gelen insanlar birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat onlar kendi aralarında anlaşmazlığa düştüler. Kimisi inandı, kimisi de inkar etti. Allah dileseydi birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat Allah dilediğini yapar. Ey iman edenler! Kendisinde alışverişin, dostluğun ve aracılığın olmayacağı günün gelmesinden önce size verdiklerimizden Allah yolunda harcayın. İnkarcılar zalimlerin ta kendileridir. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, sürekli diri ve yaratıklarını koruyup yönetendir. Onu ne bir uyuklama ve ne de bir uyku tutmaz. Göklerde ve yerde olanların hepsi O'nundur. Onun izni olmadan katında kim aracılık edebilir? O, onların geçmişlerini ve geleceklerini bilir. Onlar ise onun ilminden, onun dilediğinin dışında hiçbir şeyi kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır da gelmez. O çok yüce, çok büyüktür. Dinde zorlama yoktur. Çünkü imanla küfür apaçık ortaya çıkmıştır. Artık kim tağutu inkar edip Allah'a iman ederse kopmayan en sağlam kulpa yapışmıştır. Allah her şeyi işiten, çok iyi bilendir.